Hey, 1, 2, 3, Elmas Yumruk her yerde. Aç YouTube'u izle. Sen abone ol, like at. Like atmayan utansın. Çok zor değil abone olmak. Olmasan da canın sağ olsun. Videomu izlersen mutlu olurum. Hey, 1, 2, 3, Elmas Yumruk her yerde. Aç YouTube'u izle. Sen abone ol, like at. Like atmayan utansın. Çok zor değil abone olmak. Olmasan da canın sağ olsun. Videomu izlersen mutlu olurum.